Arkadaşlar, <clears throat> bugün sizlerle Minecraft, Minecraft T'nin yepyeni bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yanımda gördüğünüz gibi kimse yok. Arkadaşlar e, bir sorun oluştu. Videoyu çektim ben. Videoyu tam yüklerken yanlışlıkla sildim. Yok artık ya. Keşke görseydiniz. O video silindiği için arkadaşlar arka arkaya ikinci videom bu. İkinci bölümde izlemediyseniz izlemelisiniz arkadaşlar. Hatta şu şu eve gidelim de spawn point çıkaralım. Aa, nasıl çıkacağız? Şöyle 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 bir şöyle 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 şöyle. Şuraya merdivenimizi de yaptık. Şöyle şöyle bir şey <clears throat> gerekecek. Arkadaşlar Dora diye bir arkadaşım var. Onunla da sizi tanıştıracağım. O yüzde yüz. Bu arada Dora arkadaşım da bana demişti sesin kısık geliyor, biraz sesli konuş diye. O yüzden biraz sesli konuşmak istiyorum da. Ee, bu kadar sesli konuşabiliyorum ancak bağıramıyorum. Bak. Ne oldu lan? Şöyle. Aşağı şuraya bir engel de yapalım. Engele gerek yok. Şöyle yapalım yeter. Şöyle. Ne yaptım lan ben? Şöyle. Şunları da tahtaya çevir. Hmm, şöyle. Hoppa. Şu yanlış olmuş ama neyse. Hmm, şöyle. Ya, bunları neden böyle koydum bilmiyorum.
Ee, şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Sen kafam karıştı. E tamam. Burayı da şöyle koyulacak. Sonra buraya şöyle şöyle şöyle. Şöyle koyulacak. Buraya da şöyle. Tamam arkadaşlar, burayı da yaptım. En son şurayı şöyle devam ettiriyorduk arkadaşlar. <clears throat> Sessizlik konuşmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Bazen unutuyorum, kusura bakmayın. Şöyle beyaz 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 şurada var. Ee, arkadaşlar burayı merak ediyorsanız ee, şey kısmına YouTube bunlar arama kısmına Naz Bahadır yazın. üç tane kanal çıkacak. Üçü de Dora'nın arkadaşının kanalı arkadaşlar. Ee, e, Naz Bahadır yani. Naz Bahadır çıkacak arkadaşlar üç tane. Dora'nın arkadaşının kanalı, ona Naz Bahad Bahadır mi öyle bir şey diye bir kan kanal olarak çıkıyor. Ona tıklayacaksınız. Ee, sohbet videosu Dora Can'la bilmem ne bir şey var arkadaşlar. Ee, üç kanaldan birinde. Hangisinde olduğunu hatırlamıyorum arkadaşlar. Şöyle boşuna yaptık herhalde şunu. Üçünden birinde bul bulabilirsiniz arkadaşlar Naz Bahadır'ı. Aman Dora'yı işte arkadaşlar. Gene saçmalamış sonunda. Saçmalamış derken yani şey arkadaşlar. Ee, sonunda daha komik olmuş. Bir de sabahtan yeni kalktık arkadaşlar. Kalktım daha doğrusu. Sonra kalktık. Babaannem benden önce kalkmış arkadaşlar. Annem bir işe e, gittiği için. Oha o ne? Maden var. Şöyle bir şey yaparsam ne olur? Ah! Ben burada bir şeyler toplarım derken ben taş toplayayım, fırın yaparım. Evin içine bir tane maden yaparım diyeceğim ama olmaz. Şöyle şöyle tamam.
Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. <coughs> Şöyle. Tamamdır, o kum koymasak da olurdu arkadaşlar. Oha, ta nereye gelmiş. Neden geldi ki başına? Gelmişken şuradan madene değinelim bir. O demir. Şurada crafting table'ı hemen yapalım arkadaşlar. Crafting table şöyle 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 şöyle. Burada kalsın arkadaşlar bu crafting table hatta. Gerektiğinde buraya geliriz. Crafting table ihtiyacımız olur. Crafting table'ı yapmayız, buradan alırız. Ha, burada varmış daha. Aa, çabuk alalım. Çabuk çabuk. Arkadaşlar on beş dakika sınırımız olduğu için de acele ediyorum. Ee, ev dönem videoyu bitirelim arkadaşlar. İnşallah videoyu da silmem de. <laughs> Arkadaşlar e, sesli konuşmaya özen gösterdim. Bir de dizertı da oluyormuş arkadaşlar. E, dizertı olmamasına da bir daha dikkat ederim arkadaşlar. Arkadaşlar buraya düz alan yapıp burada şeyler falan yapabiliriz. Gizli chest falan saklayabiliriz. Şöyle arkadaşlar. Şöyle olayım. Pardon arkadaşlar, hemen bir gireyim. Bir video, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Ee, sabah izlesen e, iyi günler ve günaydın. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar ve iyi geceler. Bay bay.